Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun. Her şey gönlünüze dolsun diyorum. Mutluluklar diliyorum. Ee, ve sevgiyle başlıyorum Ekim alı, Ekim ayı akreplerin falına. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlar cananı, canlarım. Evet, bahçe ve kapı geldi. Bir bolluk bereket görünüyor. Girip girmemek sizin elinizde, bu enerjiyle giriyorsunuz. Tabağınız çok yapışmış, bütün dilekleriniz oluyor. Sizde de köklü iş birliktelikleri, köklü bir beraberlik, bolluk, bereket size geliyor. Düşünceleriniz biraz karışık olsa da e, tekrar ayıltıyorsunuz. T ve S harfinden bir haber geliyor. E, T, N, S harfleri var. Bu kişiler sevdikleriyle barışıyorlar. Kuş gelmiş. E, açıkçası barışlar var. Y harfi de var. Ve yüzük takma var. Görüyorum burada. Dediğim gibi köklü bir birliktelik. Hanenize ay doğuyor. Balığınız var. Kısmetiniz çok açık. E, güvercininiz uçuyor. Beyaz güvercin. Sevdadır, barıştır, evliliktir. Ticari hayatta da başarıdır aynı zamanda. Ticari hayatta da güzel bir iş teklifi, bir ortaklık, işinizde yükselme e, ve hiç ummadık yerlerden para girişleri olabilir. Almayı unuttuğunuz, alacağınız verilebilir. E, ödüller kazanabilirsiniz. Sürprizlere açık olun diyorum üç vakit içerisinde. Evet, dediğim gibi harfleri söyledim. E, köklü birliktelikler var, ağaçlar var burada, çam ağacı. Şansınız artık dönüyor. E, ok işareti var, dileğiniz oluyor. E, muradınız gerçekleşiyor. Y harfi, S harfi, T harfi var. Açıkçası e, burada e, R harfleri de çıkmış, E harfleri de çıkmış. Üç vakte kadar güzel haberler alıyorsunuz. Köklü birliktelik, barışlar var dedim. Balıklarınız var, işle ilgili güzel görüşmeler var. Karşı karşıya görüşmeler yapıyorsunuz. Ve e, beklediğiniz S M S olumlu e, gözüküyor. Deniz aşırı bir yolculuk yapabilirsiniz. Eğer sevdiğim sadık mı diyorsanız sevdikleriniz size sadık. Aile mutluluğu çıkmış, aile e, beraberliği, birliği çıkmış. Aynı zamanda tavşan da var. O da biraz dedikodu demek. Ama bu dedikodu asılsız olabilir. Aldırmayın. E, akrabalarınızla ilgili olabilir. Onlardan size gelebilir. Yalan yanlış anlayıp dinlemeden parlamayın. Sevgili akrepler, dinlenme ve yenilenme var burada. Dinleniyorsunuz, yenileniyorsunuz. Yeniden bir doğuş. Bakalım.
Evet, hemen açalım. Ortadan başlayalım. Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey, iyiliğine hizmet etmeyen her şey gidiyor ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın, parlarsın. Yeniyi kucakla dedi. Yani parlayacaksınız akrep burçları. Dilim de dönmüyor, kusura bakmayın. Parlarsın diyecektim. Benzer enerjiler birbirini çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi titreşimleri ve aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttıracak. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşkta etkileşiminde maalesef aşk yaşanıyor, kaçış olmuyor, kaçamayacaksınız. Çaresiz hissetmeme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratır, bloke ettirir. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez. Aşk gelecek ve bir şans verin. Herkes aynı değildir diyorum. Periler geldi. Perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın doğa anaya yardım etmeyi içeriyor dedi. Çekim yasası. Sen daha duyarlı ve enerjilerin daha farkında olduğundan bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler şimdi değişiyor. Yenilikler var, güzellikler var, daha çok parlayacaksın dedi. Ve bakın lale geldi. Ay çok güzel aşk buketi geliyor size sevgili akrepler. Özellikle evlilik teklifleri alabilirsiniz. Buketler alabilirsiniz sevgilinizden. Bakın çocuk sahibi olma, çocuklarla ilgili konular var. Ee, yeniden başlama, yeniden bir olma o da anlamına da geliyor. Ve ailenizle ilgilenebilirsiniz evli olanlarda. Güzel birliktelikler ve çocuklarla ilgili konular olacak. Çocuk sahibi olmak, çocuklarınızı okula yazdırmak, çocuklarla ilgilenmek olabilir ya da yeni çocuk sahibi olmak. Ya da ailenizi ikinci bir çocukla genişletmek diyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sevgide kalın.